Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli hacı adayı kardeşlerim, artık hacı olmaya ramak kaldı. Hacın farzları var, sünnetleri var, vacipleri var. Haccın en önemli bir de şuuru var kardeşler, şuur. Buradan dönerken şimdi bakıyorum arkadaşlar, irşada geliyorlar. Hocam krem sürsem şöyle olur mu? Şunu yapsam böyle olur mu? Falan soru soruyorlar. Çok güzel yapıyorlar. Ancak bu hassasiyetinizi hayatınızın tamamına yayın. Hangi iş yaparsanız onu daha yapmadan önce bir bilene sorun. Hocam kredi çekersem ne olur? Hocam şunu yaparsam ne olur? Nasıl kremi soruyorsak, nasıl şunu soruyorsak, bunu soruyorsak onları sorun kardeşler. Neler yenir, neler yenmez sorun. Bakın şimdi, haccın şuuru diyorum. Ne demek haccın şuuru? Neden elbiselerden soyunduk da kefen gibi ihrama büründük? Tavaf yaparken elbisemizle yapsak olmaz mıydı? Dünya bizi yordu, yordu. Hesap ede ede yorulduk. Dünyanın derdiyle Allah sırtımızdan aldı bütün rütbelerimizi. Ne makamımız var, ne rütbemiz var, ne diplomamız var, kefen misali. Doğduğumuzda bizi 3 karışlık beze sardılar. Ölünce de 8 karışlık beze saracaklar. Şimdi ihrama girdik. Herkes eşitlendi. Hiç kimsenin kimseden üstünlüğü yok. Tavaf yaptık. Kabe'nin etrafında kum taneleri gibi döndük. Ne olursunuz, tavaf ederken ikinci kattan aşağıya bakın. Ya Rab, sen ne yüce Haliksin. Bu insanların hepsinde beyin var. Beyin bütün vücudu idare ediyor. Ya Rabbi, beyni ne idare ediyor acaba? Beynin içerisinde mercimek tanesi kadar hafıza var. Bildikleriniz, duyduklarınız, sevdikleriniz, sevmedikleriniz, planlarınız, projeleriniz, 80 sene yaşasanız beynin dörtte birini, hafızanın dörtte birini kullanıyor musunuz? Bu size ikram edeni unutmamak için düşüneceksin. Ben niçin say yaptım? Kardeşler, burada Ummul Kura diyor Allah buraya. Şehirlerin anası diyor. Önce Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz burada buluştular. Biz de Arafat'ta onun provasını yapacağız. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam buraya geldi.
Zavallı bir kadın, Habeşli bir annemizi, Hacer annemizi ve çocuğu İsmail'i burada bıraktı. Bakın şimdi. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde, diyor ki hiç ekim bitmeyen bir yere bırakıyorum ya Rabbi. Su yok, yiyecek yok, hiçbir şey yok. Bırakmış küçük çocuğu, bir de annesini gidiyor. Soruya bak, Hacer anne diyor ki bunu sana Allah mı emretti? Bakın hele, her işimizde böyle dememiz lazım. Bunu amcam yaptı, bunu dayım yaptı, bizim milletvekili bizim çocuğu işe koydu, doktor beni iyi yaptı değil. Bunu sana Allah mı emretti? İbrahim Aleyhisselam kafasını salladı. İzheb, git o zaman. Allah ona güveneni zayi etmez dedi. Ama çocuğun yiyeceği yok. Hacer anne çocuğu emzirdi, süt bitti. Ne olacak? Şimdi su arıyor çocuğa. Ararken su bulamıyor. Bir Sefa'ya koşuyor, bir de Merve'ye koşuyor. Ümitsizlik yok. Dünya Sefa ile Merve'nin arası kadardır. Doğum ve ölüm o kadardır kardeşler. Bir oraya koşarsınız, bir buraya. Bir diplomaya gidersiniz, bir ev alırsınız, bir araba alırsınız, en sonunda musallaya yatacaksınız. Hayat dediğin ne ki? Dalda bir kuru yaprak, istersen 100 sene yaşa, akıbet kara toprak. Şair diyor ki, ömrümü hesap ettim yüze dayandı, malımı hesap ettim beze dayandı. Bez. İbret almak akıl işi, iyi düşünürse kişi, bu dünyanın en son işi, ölümden haberin var mı senin? Kibirlenme, kendini bir şey zannetme. Koştu, Hacer anne koştu, bir de baktı ki İsmail'in ayağından su çıkıyor. Mai zemzem, etrafını çevirdi, ona dur dur dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer demeseydi ırmak olup akacaktı. Kardeşler, 12. ayda buradaydım. Bir genç kızımız geldi annesiyle. 13-14 yaşında. Hocam dedi, bir sorun var. Diyorlar ki İsmail'in ayağından zemzem çıkmış. Hiç ayaktan su çıkar mı hocam? Doğru söylüyorsun kızım dedim. Ayaktan su çıkmaz. Senin okuduğun kitaplar da benim okuduğum kitaplar da buna cevap veremez. Ayaktan su çıkmaz ama sudan da ayak olmaz dedim, biliyor musun? O ayak da sudan oldu. O tırnak sudan oldu. O ilik, o damar, o tüyler sudan oldu. Hocam nasıl oluyor da bitmiyor? Kızım daha bitmeyen neler var da sen bilmiyorsun. Güneş dünyadan 1 milyon 400 kere büyük, bak yakıtı bitmiyor. Bunca araçlar, gemiler, uçaklar yakıt yakarlar, bak görüyor musun? Hiçbirisinin yakıtı bitmiyor. Bunca insanlar hava alırlar, bak görüyor musun? Hiçbirisinin havası bitmiyor. Geceler bitseydi hayat ne olurdu?
Kardeşler, o kadar Allah'ın bir nimeti var ki ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Allah'ın nimetlerini sayabilir misiniz? Kardeşler, su oradan çıkınca kuşlar oraya üşüştüler. Kuşlar geldiler. Oradan geçen kervancılar baktılar ki suyun olduğu yere kuşlar gidiyor. Onlar da geldiler. İşte İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi ben buraya ailemi bırakıyorum. Dikkat edin, rızıkları yok, yiyecekleri yoktan önce liyuqimus salâ. Onlara namaz kılanlardan eyle. Önce namaz. Görüyor musunuz benim güzel kardeşlerim? Hiçbir işi namazınızın önüne geçirmeyin. Hep namazda ikame geçer, ikame. Kardeşler, namaz ayarlı yaşamamız lazım. Ondan sonra verzukhum min semerat. Onlara rızık ver ya Rabbi. Leallekum teşkuru yeşkurun. Umulur ki onlar şükrederler. Şimdi bakın kardeşlerim. Burası teslimiyet yeriymiş. Burası İbrahim Aleyhisselam'ın teslim olduğu yer, Hacer anamızın teslim olduğu yer. İsmail Aleyhisselam 13 yaşına geliyor. Diyor ki, oğlum ben bir rüya görüyorum. Seni kurban etmem, kesmem için. Oğlu demiyor ki baba hele bir düşün, bir şura topla, ailemizi topla. Emrolunduğunu yap diyor. Enteresan kardeşler, görüyor musunuz? Allah'ın emri, Allah'ın emri olmayan bir şeyi yapmayacağız. Buradan döndükten sonra hocam işte ben tırnaklarımı kessem ne kadar sadaka vereceğim? Hocam ihramda şuram görünse çok güzel yapıyorsun. Bundan sonra hayatın tamamını soracağız. Kur'an'a danışacağız. Allah'ın emirlerine danışacağız. İzkâle rabbuhu eslim, eslemtu li rabbil alemin. Alemlerin Rabbine teslim olmaya geldik kardeşler. Şimdi ne oluyor? Kısacık bir zamanda ben sizlere haccın şuurunu anlatamam. Ancak benim güzel kardeşlerim şöyle bir düşünün. Bütün kainat Allah'ın da Hira'da niye indirdi Allah Kur'an'ı bir düşünün ne olursunuz. Dağlar kadar derdin varsa hem de Kadir gecesi, Leyle-il Kadir diyoruz, gündüz demiyoruz. Zindan gibi olsa hayatın, oğlunla kızınla derdin mi var? Dağlar gibi olsun derdin, Allah'ın nurunu al eline, kitabını. Gör, o Kur'an 1000 aydan nasıl hayırlıysa seni de 1000 insandan, binlerce insandan hayırlı yapacaktır. Sevr'e giderken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi niye yaya yolda yürütmüş ki? Belkıs'ın tahtını bir anda Süleyman aleyhisselamın ayağına getiren Yüce Allah Muhammed Mustafa'sını Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye bir anda götüremez miydi? Hem de örümcekle ağ kurmuş. Örümceğin evi de ne kadar zayıf. Diyor ki Cenab-ı Hak sana bana ki düşün hele, örümcek bile Ebu Cehil'den Muhammed Mustafa'mı korudu. Sen de korunmak istiyorsan sünnete sarıl diyor.
Eyyub el Ensari 7 ay onu evinde misafir etti. İstanbul'un simgesi oldu. Ben nasıl olacak peygamberi nasıl evimde ben misafir edeceğim? Ben de onun sünnetini evimde misafir edeceğim. Onun kızının tesettürü nasılmış? Modaya mı uymuş? Neye uymuş? Kardeşler, bacılar, tesettürünüz modaya değil, Fatıma'ya uysun. Farza değil, tarza uysun. Ticaretinizde helal olsun. İşin sonuna geldik, saatime bakıyorum. 2-3 dakika konuşacağım. Arafat'ta vakfaya gidiyorsunuz. Ne olursunuz tekrar ediyorum. Kalbinizde kin bırakmayın. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Yarışın, Allah'ın cennetine yarışın, Allah'ın rahmetine yarışın. Öyle bir cennet ki ya Rabbi kime hazırladın? Muttakilere. Onlar kimdir? Ellezine yunfikune fisserrai ve'd-darrai. Onlar varlıkta da verir, darlıkta da verir. Etrafınızdaki sarhoşların yola gelmesi için çalışın ki dünya yarış yeridir. Şampiyon olanlara, birinci olanlara altın madalya verirler. Allah'ın rızası da garipleri yola getirmektir. Tesettüre girmeyeni tesettüre sokacağız. Sarhoş olanın elinden içkisini alacağız. Ama tabip edasıyla gideceğiz. Abi olarak gideceğiz. Tenkit ederek değil, takdir ederek. Vel kâzimînel gayz, onlar öfkesini yenenler, ailelerimize, çocuklarımıza, anamıza, babamıza karşı vel afîne anin nâs, vallahu yuhibbul muhsinin. Allah haccınızı mebrur eylesin. Allah bizleri döndüğümüzde şuurlu olarak dönmeyi nasip eylesin. Unutmayın, dünyada en güzel söz Allah'ın yoluna davet edilen sözdür. Oturduğunuz her nerede olursa olsun cebinize bir takvim yaprağı koyun, çıkardın bir ayet okuyun, bir hadis okuyun. İnsanlık tekrar bunalım içinde, varlık içinde sıkıntı çekiyoruz kardeşler. Bizim maneviyatta yoksulluğumuz var. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete fid dini ve dünya vel ahire. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Lillahi Teala'l Fatiha. Salat sünnet.